De Florya Metin Oktay tesislerindeyiz. Şampiyonluğumuzu kutluyoruz. Büyük taraftarımızla birlikte takımımız da birazdan buraya ulaşacak. Ben Zafer Çeri, Merve Ergü ile birlikteyiz. Merve, sen neler söylersin?
Zafer, gerçekten de çok mutluyuz. Şampiyon takımımız İstanbul'a iniş yaptı. Büyük Galatasaray taraftarı da Florya Metin Oktay tesislerinde şampiyonları bekliyor. Burada gerçekten de muhteşem bir atmosfer var. Taraftarlarımız coşkuyla yirmi dördüncü şampiyonluğumuzu bekliyor. Kutlamayı, takımımızı bekliyorlar aslında. Şampiyonluğumuz geldi. Takımımızla birlikte coşkuyla şampiyonluğumuz kutlanacak. Mayıslar her zaman bizimdir demiştik ve yirmi dördüncü şampiyonluğumuza ulaştık.
Evet, bugün güzel Evet bugün güzel bir güzel bir şampiyonluğu kutluyoruz. Biraz da taraftarımızı gösterelim tabii. Buradan taraftarımızı ekrana istiyorlar. Taraftarlarımızı gösterelim. Bugün çok güzel bir kutlama. Asıl kutlama yarın. Ama bu bir ritüel biliyorsun. Sen her zaman şahit oluyorsun. Florya Metin Oktay tesislerinde sevgili kameraman arkadaşımız Ozan Moroğlu ekranlara getiriyor bu anları Merve. Nasıl bir duygu var burada?
Müthiş bir atmosfer, müthiş bir duygu. Şampiyonluğumuzu Büyük Galatasaray taraftarı coşkuyla kutluyor ve takımımız buraya geldiğindeki anları da canlı olarak yayınlayacağız zaten ama müthiş bir atmosfer olacak ve tabii e, uyarılar da yapılıyor çünkü taraftarlarımız Florya Metin Oktay tesislerine giriş yapmaya devam ediyor ve kapılardaki yoğunluk sebebiyle zaman zaman anonslar da yapılıyor taraftarlarımıza.
Evet, evet.
İstanbul sarı kırmızı, tüm Türkiye her yer sarı kırmızı bayraklar çıktı. yirmi dördüncü şampiyonluğumuz coşkuyla kutlanmaya devam ediyor. Bu akşam, bugün diyelim artık ertesi güne geçmiş olduk. E, Rams Park'ta da yine Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta da müthiş bir gala gecesi, şampiyonun gala gecesi olacak. Orada da müthiş bir atmosfer olacak. Evet, şu an Florya Metin Oktay tesislerinde taraftarlarımız takımımızı bekliyor. Bizler de bu anları canlı olarak ekranlara getiriyoruz aslında Zafer Çeri. İyiler sonunda mutlaka kazanır demiştik ve yirmi dördüncü şampiyonluğumuz geldi.
Her hafta sahada gösterdiği mücadele, aldığı sonuçlarla rekorlar kitabını güncelleyen ve kitapta yazacak yer bırakmayan Galatasaray'ımız yüz iki puanla iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunu Tertemiz bir şekilde şampiyon tamamladı. Ve harika güzel bir duygu bu şampiyonluk tabii ki de. İnancın getirdiği bu zorlu yolda önüne çıkan engelleri zorbalara karşı, zorbalıklara karşı dimdik durarak başkanımızın da dediği gibi Merve iyi olarak kazandı ve her zaman olduğu gibi Mayıslar bizimdir mottosunun gerektirdiği gibi bir Mayıs gününü daha şampiyonlukla bitiriyor. Florya Metin Oktay tesislerinde çok büyük bir yığın var. Çok büyük bir taraftar yığılması var. Zaman zaman tabii bu uyarıları dinleyeceğiz bizler de. Bu e, arka taraflara doğru taraftarlarımızı yönlendirmeye çalışıyor. Şimdi ekranları başında yolda olup da buraya gelmeye çalışan ve bizleri izleyen taraftarlarımız var. Kapılarda tabii birikme var. E, arkalara doğru gelinmesi gerekiyor. Ön taraflar birikti. E, tabii buraya e, araba da almıyorlar. Yaya bir şekilde.
Çünkü zaten yollar kapalı. Büyük Galatasaray taraftarı yollarda bayraklarla şampiyonluğumuzu kutluyor. Aslında Zafer Florya Metin Oktay tesislerinde ilk yayınımızda bahsettiğimiz gibi son şampiyonluk kutlamamız olacak. E aslında bu da duygusal anlar bizler için. Çünkü e, Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde önümüzdeki sezon olacak takımımız ve taraftarlarımız gelmeye devam ediyor Zafer. Takımımız da İstanbul'da. Takımımızı bekliyor Büyük Galatasaray taraftarı. Ellerinde bayraklar, yine meşaleler de yanıyor, marşlar söyleniyor.
Taraftarımızı görüyoruz. Meşaleler yanmaya devam ediyor. Tabii taraftarlarımıza da uyaralım. Meşaleleri şimdiden bitirmesinler. Takımımız gelince o meşaleleri yakmak gerekiyor. Takımımız gelince buralar yanacak. Süper Chat'ten gelen mesajları da okuyacağız zaman zaman. Galatasaray Televizyonu YouTube kanalında canlı yayındayız. Buradan gelen mesajları da okuyacağız sevgili seyirciler. Sohbeti de takip ettiğimizi söyleyelim burada yayındayken. Alkışlar devamlı. Özellikle futbolcularımızın bulunduğu yer biliyorsun ki yemekhane ve oraya büyük bir ritüel bu. Oraya tüm taraftarlarımız, e, futbolcularımız çıkıyor. Taraftarlarımız da tabii ki tanıdığı oyuncuları, tanıdığı e, genç oyuncuları, oyuncularımızın e, arkadaşlarını orada alkışlıyorlar ve üçlü çektiriyor taraftarlarımız. Şimdilik bir bekleyiş hakim. Uçağımız indi. Birazdan gelecekler. Canlı olarak ekranlara getireceğiz takımımızı da bu arada. Galatasaray e, YouTube hesaplarından canlı olarak bu anları ekranlara getireceğiz. Galatasaray'ın resmi sitelerinden, resmi kanallarından ayrılmayın diyelim. Futbol takımımızı canlı canlı görüntüleyeceğiz.
Evet, takımımız uçaktan indi, yani uçak indi, İstanbul'a indi. Gelen e, mesajlardan bizlere soruyorsunuz. Bunları da söyleyelim. Galatasaray dediğimiz gibi tekrar tekrar bunu güncellemek istiyorum. Futbol takımımızın görüntülerini de paylaşacağız. Galatasaray resmi kanallarından çıkmayın. Galatasaray resmi kanallarını takip edin.
Evet, taraftarlarımız coşkuyla şampiyon takımımızı bekliyor. yirmi dördüncü şampiyonluğumuzu kutluyoruz. Mayıslar bizimdir demiştik. İyiler sonunda mutlaka kazanır demiştik ve yirmi dördüncü şampiyonluğumuzu kutluyoruz sevgili Zafer. Artık beşinci yıldıza da tek şampiyonluk kaldı. Her alanda rakiplerimize fark atmaya devam ediyoruz.
Artık evet, sık sık söylemek istiyorum. Buradaki yayını birazdan buradaki yayını birazdan bitirip Galatasaray YouTube katıl üyelerine katıldan vereceğiz. Galatasaray futbol takımımızın buraya gelişini, katıl üyesi olmadıysanız bir an önce katıl üyesi olarak, olarak bu özel anları izleyebilirsiniz sevgili taraftarlarımız. An be an bu anları katıldan vereceğiz. Taraftarlarımız Taraftarlarımız Süper Chat'ten bizleri desteklemeyi devam ediyor. Hüseyin Kırmaz bizleri desteklemiş. Kendisine teşekkür ediyoruz. Takımımız birazdan gelecek. Gerçekten inanılmaz anlar olacak burada. Canlı olarak an be an buraları canlı olarak ekranlara getireceğiz. Futbol takımımızı, tekrar söylüyorum, futbol takımımızı birazdan bu yayını bitirip Galatasaray YouTube katıl üzerinden canlı olarak vereceğiz sevgili seyirciler.
Evet, şampiyon takımımız İstanbul'da demiştik. Takımımız havaalanından çıkış yapacak. Bu anları da yine takip et-, edeceksiniz. Galatasaray YouTube katıl hesabından bu anları da sizlerle paylaşacağız. Evet, Büyük Galatasaray taraftarı şampiyon takımımızı bekliyor. Taraftarlarımız coşkulu bir şekilde yirmi dördüncü şampiyonluğumuzu kutluyor.
Takımımızda, şampiyon takımımızda Florya Metin Oktay tesislerine gelecek ve coşkuyla bir şampiyonluk kutlaması gerçekleşecek.
Diğer Kaya teşekkür ederiz. Katıl e, e, bizleri spor süper, e, Süper Chat'ten desteklemiş Uğur Şahin. Teşekkür ederiz. Evet, katıl üyeliğimiz, hemen üye olabilirsiniz ve özel olarak Galatasaray YouTube kanalından katıl üyesi olarak bu anları izleyebilirsiniz. Hala vaktiniz var üye olmak için sevgili seyirciler. Yorumlarda da okuyoruz tabii. Canlı canlı vereceğiz ekranlara. Yarın, yani bugün, çok özür diliyorum, bugün artık e, gala gecesi olacak. Stadımızda biletler satışa çıktı. Biletleri alabilirsiniz. Gerçekten çok özel anlar yaşanacak stadyumumuzda. Az hocam teşekkür ederiz. Süper Chat'te bizleri desteklemiş. Taraftarlarımıza da teşekkürler. Burada gerçekten binler var. Bizleri de binler izliyor Merve. Galatasaray YouTube katıl üzerinden verilecek futbol takımımızın Florya Metin Oktay tesislerine gelişi. Belki de son kez, belki de son kez Kemerburgaz tesislerine geçeceğiz malum. Florya Metin Oktay tesislerinde bu seneyi futbol takımımız şampiyon tamamladı.
Taraftarımıza bırakalım sözü. Evet, taraftarlarımız Florya Metin Oktay tesislerinde takımımızı bekliyor. Şampiyon takımımızı bekliyor.
Mehmet Çalık Süper Chat'ten bizleri desteklemiş. Kendisine teşekkür ederiz. Canlı canlı an be an Galatasaray T V YouTube kanalında sevgili seyirciler. Şu an Florya'daki eğlenceler. Futbol takımımız Galatasaray YouTube katıl üzerinden verilecek. Galatasaray sosyal medyasından araştırmacı Gökhan bizleri desteklemiş. Astro Turkey, Tayfun Şahin, Samet Yelden. Evet, Süper Chat'ten gelen mesajları özel olarak okuyoruz. Galatasaray YouTube kanalından verilecek. Galatasaray T V YouTube kanalından değil, futbol takımımızın Florya'ya gelişi Galatasaray YouTube katıldan verilecek. Sevgili seyirciler, hala vaktiniz var.
Arkadaşlar, arkadaşlar, kapıda yaşanan yığılmadan ötürü geri çıkmaya çalışıyorsunuz.
Hala vaktiniz var, üye olabilirsiniz.
Dışarıda ambulans sizden ötürü hareket edemiyor. Alanda bulunan arkadaşlar kapıdan geri ayrılmaya çalışmasınlar.
Emrah Esmer'e de teşekkür ediyoruz desteklerinden dolayı.
Sahanın bana göre sağ, size göre sol tarafına
Bir Avrupa Kupası daha istiyoruz demiş Emrah Esmer. İnşallah o da olacak. Emrah Bey, Okan Hocam bizi coştur seneye demiş. Okan Hocam çok hak etti. Okan Hocam gerçekten çok seviyorum Okan Hoca'yı Merve.
Rekorlar kıra kıra. Gerçekten de rekorlar kıra kıra. Okan hocamız üst üste ikinci şampiyonluğunu Galatasaray'ımızla yaşadı. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında şampiyonluk yaşamıştık. Yeni yüzyıla da şampiyon olarak girdik.
Evet, Astro Turkey. Mayıslar bizimdir dedik. Helal aslanlar demiş. bin dokuz yüz beş fenomen. Almanya'dan selamlar. Almanya'ya selam olsun. Serhat Yıldız da bizleri desteklemiş. Doğukan Kantar, biz uyumadık demiş. Uyumuyoruz. Bugün uyumayacağız. Bugün şampiyonluğu kutlayacağız.
Çalışmayın. Alanda bekleyin. Alandan ayrılmaya çalışmayın.
Eren Soyyurt, Murat çağrıldı. Bütün taraftarlarımıza des- teşekkür ederiz. Tolga Gökçe bizleri destekliyor. Evet, taraftarlarımız coşku dolu anlar. Ben şimdilik